Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere öyle bir müjde veriyor ki, yani gerçekten bu müjdeyi görmemezden gelmek, yani insan ya ağır bir gaflette veyahut da kördür. Bu hem körlükten hem de ağır gafletten çıkmamız gerekir. Nedir bu mucize değerli kardeşlerim? Şimdi bu dünya ölümlü. Yani hepimiz faniyiz. Baki olan Allahu Teala Celle Celaluhu'dur. Madem böyle faniyiz, peki bizim bir imanımız var. Nedir imanımız? Ahirete iman. İmanın şartlarından bir tanesi de ahirete imandır. Bizim inancımız budur ki, Allahu Teala ayette buyurduğu gibi Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakal mevte vel hayata liyebluvekum eyyukum ahsenu amele ve huvel azizul gafur. Sadakallahu azim. Yani ölümü ve hayatı ne için yarattım? Kimin salih amel işlemiş, kimin salih amel işlememiş, yani sizler bilin diye. Yani bizlerin bilmesi için. Yarın mahşerde gittiğimiz zaman ve ikra kitabek, kitabını oku dendiği zaman orada insan ne yapacak? Artık kendi suçunu bilecek, yaptıklarını bilecek veyahut mükafatını, niçin mükafatı aldığını bilecek. Neden? Çünkü yaşadı. Yaşanmadan bir olay sorulduğu zaman kim olursa olsun ne der? Der ki ben bunu yapmadım, ben bunu yaşamadım, ben bunu etmedim. Ve kendini savunmaya geçecek. Ama yapılan bir şey olduğu zaman, şimdi mesela diyelim ki ödül veriyorlar değil mi? O ödül alan kişi ne yapıyor? Biliyor. Niçin ödül aldığını, neden ödül aldığını ve bunun yapılan bu işin neticesinde ödül olduğu için de o kişi kendini daha da ben daha nasıl ileriye gidebilirim, daha fazla nasıl ödül alabilirim diye bir defa onun peşine düşer. Kötülük yapan insan da yani eğer o kişi yaptığı kötü oldu mu artık nedir? Ses çıkarmaz. Çocuklarda bile bu psikolojik, yani mesela diyelim ki bir çocuk bir kötülü davranışta bulunmuşsa suçlu olduğunu bilir ve boynunu büker, ses çıkarmaz. Orada kendini savunmak istemez, savunamaz. İşte bundan dolayı yani bu dünyada Yarın mahşere gittiğim zaman herkes orada bu dünyada yaşadığımız için bütün o fiilleri kendi elimizle olduğu için pişmanlık tabii ki olacak ama ses çıkaramayacağız. Ödül alan da bilecek niçin ödül aldığını, ceza alan da bilecek niçin ceza aldığını. Peki burada işte o müjde nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kişi kabire neyle gider? Ameliyle gider değil mi? Kitabıyla gider. Yani nefsiyle, ameliyle ve bir de mal, mülk, eş, dostlarıyla beraber gider. Peki bunlardan hepsi hangileri geri döner, hangileri kalır? O kendisine kalacak olanı nedir? Amelleri değil mi? O yaptığı amelleri ve kitabı kalır. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki burada diyor ki istemez misiniz kitabınız açık olsun ve kıyamete kadar ecir, sevap yazılsın. Kim istemez bunu? Herkes ister değil mi? Öyleyse buraya iyi bir kulak vermek lazım. Kitabımızı nasıl açık bırakabiliriz? O kıyamete kadar ben öldüm gittim ama kitabım açık kalsın. Sürekli sevaplar yazsın. Bunu nasıl yapabiliriz? Birincisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ya diyor ki bir nedir? İlim eser bırakırsın. Arkanda bir kitap, insanların faydalanabileceği bir ilim veyahut da sadaka-i cariye. İkincisi sadaka-i cariyedir. Sadaka-i cariye nedir? İnsanların faydasına, insanların hayrına kullanılan sosyal hayatta, dünyada, kamu şeylerinde şeylerdir. Mesela diyelim ki hayratlar, yani öyle diyelim. Yani bugün diyelim ki bir cami yaptırdın, bir medrese yaptırdın, bir Kur'an kursu yaptırdın veyahut senin hayrına bir çocuk gitti, okudu, alim oldu, sen sebep oldun veyahut da sen sebep oldun, biri gitti, bir çocuk gitti, onu bütün iaşesini karşıladın, o çocuk gitti, hafız oldu ve o çocuktan sonra büyük bir alim olur, büyük bir hafız ve ne oldu? Senin defterinde açık kalıyor, kapanmıyor. Sadaka-i cariye veyahut da diyelim ki insana faydalanabilecekleri bir hastane olur, bir eğitim yuvası olur. Yani sadaka-i cariye bitmiyor. Yani insanların faydalanabileceği şeyler. Bu ikincisiydi. Tabii ki bu ikincisi biraz maddiyat gerekli. Yani birincisine alim olmak lazım.
İkincisinde maddiyat lazım. Üçüncü müjde nedir? Üçüncü müjde de bir evlat, salih bir evlat lazım. Şimdi evlatları olan anneler, babalar, bunu çok iyi dinleyelim lütfen. Çünkü o evlatlarımız aynı zamanda bizim amel defterimizi açık bırakacaklar ve onların yaptıkları hepsi amel defterimize kaydolunacaktır. Yani bu sadece iyilik üzerine değil, kötülük üzerine de olur. Mesela diyelim ki adam din iman düşmanıdır. Bıraktığı nesli de din iman üzerinden böyle yıkıntılarla gider. Ama bir yandan da bir evlat bırakırsın. O evlat da sana rahmet okuturlar. Yani o çocuk veyahut büyüdüğü zaman insanların işini gördü mü, insanlara fayda sağladığı zaman ne yaparlar? Sen anana rahmet, babana rahmet böyle annesine babasına rahmet okudur ve bu çocuğun işte yaptıkları ibadetleri, salih amelleri, yardımları, infakları, hayır ve hasenatları hepsi ne olur? O ebeveynin, annenin, babanın da defterini kapatmaz ve kıyamete kadar açık bırakır ve yaptıkları hep o annen babanın defterine kaydedilir, yazılır. İşte bu büyük bir nimet değerli kardeşlerim. Onun için çocuklar, gençler bizim geleceğimizdir. Şu anda mesela herkes bu dönemden şikayetçidir. Yani gençlerinden, çocuklarından. Neden? Herkes ahvah eder. Ama o çocuklar uzaydan gelmedi. O çocuklar ihaleyle, bilmiyorum ithalla da gelmedi. O çocuklar kimindir? Ahvah ettiğimiz çocuklar yine bizimdir. Demek ki suç kimindir? Suç bizim annelerin, babalarındır. Bir çocuğun ilk öğretmeni annesidir. Ondan sonra babasıdır. Yani erkek çocuk özellikle babayı takip eder. Babanın yaptığı gibi yapmaya çalışır. Babanın oturuşunu, kalkışını, konuşmasını kendine örnek edinir. Ve ben de babamın oğluyum, babam gibi yapmaya çalışayım diye ne yapar? Babanın taklidini yapar. Kız çocuğu da genellikle yani anneye özenir, annenin yaptıklarını yapmaya çalışır. Şimdi rızkı alallah. Allahu Teala ne diyor? Rızkınız bana aittir. Ama iman kendimize aittir. Şimdi Allahu Teala rızka kefil oluyor. Ben rızkınız bana aittir diyor. Tabii ki rızk Allah'tandır diye yatmak da olmaz. Çalışmak lazım.
Değerli kardeşlerim, peki iman kime? İman demek ki bize. Yani iman ve salih amel. Çünkü Allah-u Teala Celle Celaluhu hiçbir şekilde Kur'an-ı Kerim'de hiçbir şekilde kimseye torpil yok. Yani inne ekremakum indallah etkakum. Benim katımda en değerliniz takvalı, en takvalı olanınızdır diyor Allah Teala Celle Celaluhu. Yani benim katımda en değerliniz takvalı olanınızdır. Demek ki torpil yok. Torpil olsaydı Allah-u Teala Celle Celaluhu peygamberlere kendi seçmiş olduğu Resullerine, nebilerine yapardı. Ama yapmadı. Kur'an-ı Kerim'de buna örnek çok. Nuh Aleyhisselam oğlu, İbrahim Aleyhisselam'ın babası, Lut Aleyhisselam'ın eşi, böyle bunun gibi Allah-u Teala Celle Celaluhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in öz amcası değil mi? Hatta sure bile indirdi Ebu Leheb, Tebbet suresini değil mi? Allah-u Teala demedi yani bu beni seçmişim, benim katımda Resulümdür, peygamberimdir demedi. Ve bundan dolayı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaten meşhur bir hadiste kızı Fatıma annemize ne buyurdu? Sakın ha benim babam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberdir, Allah'ın Resuludur deyip de sakın ha namazsızlık yapma, namaz kılmaktan kaçma, ibadetlerini eksiltme. Böyle ne yaptı? Fatıma annemizi uyardı. İşte madem ki torpil de yok, Allah-u Teala katında değerli olan da takvadır. Renk, ırk, cins, dil, bunların hiçbiri Allah-u Teala'nın katında önemi yoktur. Önemli olan madem ki takvadır. Öyleyse madem ki biz de geleceğimizi yönlendirebileceğiz, elimizdedir. Öyleyse geleceğimizi yönlendirebiliriz. O çocuklarımıza ilgilenelim. Çocuklarımızın madem ki çocuklar bize çok değer veriyor. Anneye, babaya çocuklar çok değer veriyor. Onlara benzemek istiyorsa, öyleyse bundan bir fırsat. Bu fırsatı değerlendirelim kardeşlerim. Çocuklarımızı güzel yetiştirelim. Dışarısı kurt dolu. Çocuklarımız kuzu. O kuzularımızı kurtlara teslim etmeyelim. Kurtların kucağına düşürmeyelim. Çocuklarımıza ilgilenelim. Sadece yedirme, içirme, giydirme değildir. Yani her şey bu değildir. Ne buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Bir babanın evladına bırakacağı en iyi, en güzel miras, en büyük miras nedir? Güzel bir ahlaktır. Yani din imandır. Yoksa eğer öyle olsaydı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem derdi: hadi ev bırakın, araba bırakın, dükkan bırakın, fabrikalar bırakın. Yani bu şekilde çocuklarımızla sadece onların ihtiyacı Yedirme, içirme, giydirme değil. Tamam, bunlar da gerekli. Elimden geldiği kadar çalışacağız. Evlatlarımızın en güzel şekilde eğitim alması, rahatlığa kavuşabilmesi için elimizden geldiği kadar gücümüzün nispetinde yapmaya çalışacağız. Ama bunun yanı sıra ahlak olarak çocuklarımıza çok güzel bir İslam ahlakı verebiliriz. Bu bizim elimizdedir. Bugün çocuklar eğer kötü yoldaysa, madde bağımlılığına düşmüşse, bunda ben şahsen suçu annede babada görüyorum. Annede babada buluyorum. İş hasebiyle tabii ki ben çocuklarla çok haşır neşirim. Yani talebelerim var, medrese var. Ayrıyeten bir de sürekli çocuklarla eğitim içindeyiz diye günüm çoğunluğu çocuklarla geçer. Ve çocuklarla bazen böyle dertleşirim. Çocuklar der ki anneden babadan çok dert yanarlar. Annelerinden babalarından çok dertler. Ya hocam işte benim babam bana değer vermez. Ben baktım şöyle dedim ya olur mu bak üstündeki elbise kaliteli marka. Tamam dedi ben bana kaliteli almasın. Bana da diğerleri gibi düşük model alsın ama benimle ilgilensin. Beni kaleye alsın, derdimi dinlesin. Ben ne zaman gitsem baba desem hemen çıkardı bana para veriyor gönderiyor. Anneme gidiyorum. Anne diyorum. Annemle dertleşmek istiyorum. Bakıyorsun hemen annem de o anda acıktın mı git dolapta istediğin var. Yap ye. Hazır da var yahut veyahut işte telefon budur. Al git istediğini söyle gelsin ye. Ya diyor ben yemek mi istiyorum? Ben giymek mi istiyorum? Ben açım. Ben neye açım? Annenin babanın benimle ilgilenmesine açım diyor. Çocuklar feryat ediyor. Bakın çoğunlukta genelde çocuklar hepsi bu konuda müzdaripler. Yani yarın Allahu Teala bunun hesabını sorar bize. Bu çocukları biz dünyaya getirdik. Hadi bakalım. Robot gibi tamam yedirdim, içirdim, hadi git okuluna, hadi git oraya, hadi git oradan eğitim, buradan eğitimini al. Ama çocuk vardır ki bazen sıkılır, kimseyle dertleşemez. Derdini sadece annesine açar. O annenin onu dinlemesi gerekir. Özellikle kız çocuklarımıza, annelerin o kız çocuklarını alıp gel bakalım evladım ne yaptın, ne ettin, bugün dersin nasıl geçti, kiminle oturdun, kiminle kalktın, halin vaktin nasıl, sıkıntın var mı, derdin var mı, oturup dertleşmesi gerekir değerli kardeşlerim. Bir babanın da erkeği evladı ve kız evladıyla da aynı zamanda Orada barışık olacak. Yani aynı zamanda bir anne, bir baba, annenin babanın yanı sıra çok iyi bir arkadaş evlatlarına olması lazım. Çok iyi bir sırdaş, çok iyi bir dert dinleyici olması gerekir. Ve inanın bunu yapın ve gerçekten de çok faydasını göreceksiniz. Yani o evlatlarınızın size karşı olan sevgisi daha artacak. Güveni daha artacak. Ne olursa olsun gelip sana söyleyecek, sıkılmayacak. Hemen kızmayacaksın, bağırmayacaksın. Gel bakalım evladım. Ne oldu, ne yaptın, ne ettin? Kızın olsun, erkek olsun, oğlun olsun fark etmez. Değerli kardeşlerim, sahip çıkalım. Onları bırakmayalım. Şu anda dışarıdan gerçekten de ağzını açmış, pusuya yatmış, kurtlar dolu ve o çocuklarımızı kapıyorlar. Ve o çocuklarımız bu defa anne de baba da görmediği ilgiyi gidip onları da görünce ne yapıyor? Oraya kayıyor ve derken öyle böyle bir de bakıyorsun ki ya maddeye düşmüş, ya bir kötü yola düşmüş veyahut dinden imandan çıkmış. Şimdiki olduğu gibi çocuklara bakıyorsun mesela mikrofon uzatıyorlar. Siz de biliyorsunuz. Ne diyor çocukların çoğu? Yok ben deistim, yok ateistim, yok bilmem neyim, şuyum, buyum. Yani artık açık açık çocuklar orada bunu söylemeyi kendi kendilerine ne yapıyorlar? İhtiyaç buluyorlar. Neden? Çünkü anne de baba da bulmadığını orada buldu. Sevgiyi, saygıyı, ondan sonra güveni onlardan alınca onlara kaydı. Onun için çocuklarımıza sahip çıkalım. Çocuklarımızın derdini dinleyelim. Çocuklarımızla sırdaşalım, dertleşelim, eğlenelim. Onlara vakitimizi muhakkak ayıralım. Onlar bizim cennet bahçemizdir, cennet anahtarımızdır. Ve aynı zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurduğu gibi bizim kitabımızı açık ve bırakıp ve o amelleri dolduracak olan çocuklarımızdır. Aynı zamanda da bizim ailemizin nedir? Meyvesidir. Bizim onlar meyvemizdir. Aile ayakta tutan meyvedir. Meyve vermeyen ağaç ne olur? Kimse yüzüne bakmaz ve en sonu kesilmeye muhtaçtır. Ama meyve veren ağaç ne olur? Devamlı ona bakılır. Aşı yaparlar, budav yaparlar, efendim işte onun bakımını yaparlar. Sen olmasan bile bir yere ektin, ağacı meyve veriyor. Oradan geçen, gelen, giden ne yapar? O meyve ağacına ilgi gösterir, ona bakar eder. Ama meyve vermeyen ağaç en sonu kesilmeye muhtaçtır. Ve Değerli kardeşlerim, çocuklar da bizim ailemiz, aile bir ağaçtır ve çocuklar da o ağacın meyveleridir. Öyleyse nasıl ki biz bu dünya malına çok önem veriyoruz, arabamıza kıymet veriyoruz, evimize, mala, mülke, en fazla değeri mal, mülk değil, en fazla değeri evlatlarımız hak ediyor. Onun için geleceğimiz kendi elimizdedir. Nasıl istiyorsak o şekilde de yapabiliriz. Bu da ancak çocuklarımıza olan ilgimiz ve eğitimimizle olacaktır inşallah. Onlara eğer biz güzel İslam dini yaşamaya çalışırsak o çocuk da aynısını yapacaktır inşallah. Rabbul Alemin bizler affı mağfiret eylesin. İmanla yaşayıp imanla ölme nasip etsin. Bizler ümmeti Muhammed'den eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.